Şu anda tripodu çıkarmaya çok üşendim. O yüzden <laughs> iki tane kavanoz üst üste koyarak bu videoyu çekiyorum. Eğilmem lazım. Biraz kamera yamuk çünkü salça kutularını koydum üst üste yani. Bir zahmet yamuk olsun. E şimdi şöyle, bugün biz kütüp Ay, kütüphaneye gidecektik ne ya? Az önceki açıyı beğenmedim, o yüzden şu anda kamerayı elime aldım zorunlu olarak. Biz bugün kitap fuarına gidecektik. Belki biliyorsunuzdur, Ankara'da bir kitap fuarı var ve pazar günü bitiyor. Bugün günlerden çarşamba, bugün kitap fuarına gitmeyi düşünüyorduk ama gidemedik. Aslında ben o yüzden videoyu başlatmıştım. Yarın gidecekmişiz galiba. O yüzden de videoyu devam ettirmek istedim. Bugün neler yaptım, hangi derste çalıştım falan biraz bunlardan bahsederim. Yarın da kitap fuarından biraz bahsedeceğim. Heyecanlıyım aslında çünkü şöyle, kitap fuarına gitmeyi çok seviyorum. O havayı falan solumak gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Bir de video çekmeyi düşünüyorum. Video çekmeyi düşündüğüm için de hani heyecanlıyım. Çünkü dışarıda kameraya açık bir şekilde konuşmak kolay bir şey değil ve ilk defa yapacağım bunu. Umarım başarabilirim. Umarım utanmadan <laughs> çekebilirim videoları.
Bunu çok özür dileyerek söylüyorum ki utandım. Çünkü fuar çok kalabalıktı. Bundan dolayı da dilediğim gibi konuşup da video çekemedim. Ama olsun, siz yine de izleyin.
Şimdi eve geldim. Açım. Bir şeyler yiyeceğim. Diyette olduğum için öyle ben hani yemek falan yemiyorum. Kuru kayısı falan. Öyle. Ve buramdaki sivilceden dolayı özür diliyorum. İğrenç gözüküyormuş. Yani çünkü bugün sivilce patlattım. Çok iyi bir iş yaptım kesinlikle. Buna katlanırsanız ne mutlu bana. <laughs> Şu anda oturdum ve kimya ile debeleniyorum resmen. Şu halime bakar mısınız? Hem şurada notum var, hem ayrı ayrı notlar çıkarıyorum. Bakıyorum falan, anlamıyorum. Çıldıracağım şu an. Hakikaten çıldıracağım.
Tonight I feel so
Aşırı kalabalık ya. Kalabalık ve şu an aşırı utanıyorum çünkü çevrede insanlar var.
you in a twenty-nine four. I hear your voice by ears, and I still can't believe I did see you in far away place. You're right,
İki tane kitap aldım. Normalde fiyatları aynı. Çok pahalı diyemem ama çok da ucuz değil. Sahafçıları gezdim az önce. Güzel kitaplar var ama bilmiyorum yani tam olarak. Neyse video kapatayım, sonra anlatacağım size.
and so you let me know the age of four you got. Without pals, I can only hope you'll stick with them With all the love you receive and sparklings around you, still near you. And all the moments you get passed through will leave you with beautiful light. When I can find
Selam. Ay çok sıcak var. Çok kalabalıktı. Yani bayağı kalabalıktı. Bir de hafta sonu olduğu için para alıyorlar. Aldılar yani. Ne kadar verdik anne? İki buçuk. Bir de yarın bitiyor fuar.
I love how warm your existence is, you bring me.
Selam. Ee, ya fuarda hakikaten çekemedim çünkü çok kalabalıktı. Bir de yani böyle tutmak, telefonu böyle tutmak çok zor. Ya herkes size bakıyor falan. O sırada çok rahatsız oldum. Çekmeye çalıştım ama yani gibi gibi oldu. Aldıklarımı sizlere gösterecektim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Kitap fiyatlarıyla ben genelde hani kitap fuarına gittiğimde genelde kitap yurdundan bakıyorum. Hani hangisi daha uygun, alayım mı, almasam, internetten mi alsam falan diye. Ama burada bir fark yoktu. O yüzden ben de fuardan almayı tercih ettim. Öncelikle Ot'tan aldığımı göstereyim. Her sene gidiyorum kitap fuarına. Yani sürekli bu dergi görüyorum. Sadece kitap fuarına değil, her yerde zaten bu dergiyi görüyorum ama aşırı istiyordum bu dergiyi almayı, bir türlü alamamıştım. O yüzden aldım bir tane serisi, bir tane serisi değil. Bir tane e, dergi serisi, dergi sür, sürümü mü bilmiyorum. Bir dakika. Ne deniyordu ya? Sayı, evet. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Bu ta Aralık iki bin on sekizin bir sayısı. beş lira verdim zaten, çok pahalı olmadığı için aldım. Hani normalde on lira olsa almazdım. Onun yerine gider yeni iki bin yirmide çıkmış olan dergisinden alırdım. İçini daha açmadım. Merak ediyorum içerisinde ne var. Takvim falan varmış ama çok fazla bir işime yaramaz çünkü ta iki bin on sekize ait bir dergi. Neyse ben buna daha sonra bakarım. Daha sonra iki tane daha kitap aldım. Söylemiştim zaten size. Söylediğimi hatırlamıyorum. O kitap fuarı o kadar kalabalıktı ki ne dediğimi bile hatırlamıyorum inanın. Öncelikle Labirent göstereyim size. Belki biliyorsunuzdur. Bende Labirent'in birinci kitabı vardı. Ve ikinci kitabını arkadaşımdan alıp okumuştum. Bu da üçüncü kitabı. Üçüncü kitabını aldım. Şu an birinci kitabı arkadaşımda. Ben de üçüncü kitabı okuyacağım. Merak ediyorum. Sürükleyici bir kitap. Başları biraz sıkıcı gibi ama sonlarına doğru bayağı bir heyecanlandırıyor kitap yazarı. Ya bayağı güzel oluyor yani sonu. Öyle ben bir bunu aldım. Bir de aşırı çok istediğim bir kitap daha aldım. Hayalet Kalp. Ya bunu duyuyordum. Çok fazla beğenilen bir kitaptı. O yüzden ben de aldım yani. Fuardan aldığım ilk ciltli kitap diyebilirim size. Bu aralar kendimi bayağı açtım. Bir Warcross aldım, bir bunu aldım. Yani bu çok güzel bir duygu. Neyse bunu da en kısa süre içerisinde kesinlikle okuyacağım. Aşırı merak ediyorum. Bu arada ben videolarıma çok fazla aşırı lafını kullanıyorum. Hani aşırı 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 güzel. Aşırı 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 istiyorum.
Aşırı güzeldi. <laughs> Aşırı kalabalıktı fuar falan. Neyse. Şimdi biz fuara gitmeden önce de bir de şey gittik. Alışveriş merkezine gittik. Bir tane böyle tayt aldım. İhtiyacım vardı. Şöyle klasik bir tane tayt aldım. Bu şekilde başka hiçbir şey yapmadık. <sighs> Çok sıcak bu arada hava bugün bayağı güzeldi. Yani ilkbahar olmasına rağmen sıcaklık bir anda arttı. Çünkü daha Mart'ın yedinci günündeyiz. Daha kış biteli yedi gün oldu. yirmi üç Mart'ta matematik sınavıyla sınavlarımız başlıyor. Aşırı stresli. Yo, aşırı stresli değilim. Yine aşırı lafını kullandım. <laughs> Stresli değilim ama eksiğim çok fazla. O yüzden eksiğimi tamamlamam gerekiyor. Ve ben bayağıdır ders çalışamıyorum. Bir türlü odaklanamıyorum. Ders çalışmak istemiyorum falan. Mesela dün çalışmadım, ondan önceki gün çalışmıştım Allah'tan. Coğrafyaya çalışmıştım. Biraz yorgunum. Saat şu anda altı, altıyı üç geçiyor. Bir saat, iki saat sonra falan derse geçerim. O zaman derste görüşürüz. <laughs> Burayı çok dağıttım ve tripodum olmasına rağmen sandalyemi kullanıyorum. Dergiler, kitaplar falan ve masam da bayağı dağınık. Ve bugün on iki bin dokuz yüz elli dokuz adım atmışım. Aşırı iyi değil mi? Ya çünkü ben normalde altı bin adım falan atabiliyorum gün içerisinde en fazla. Bir de diyette olmama rağmen o kadar az adım atmam çok kötü. O yüzden bugün attığım adım sayısı bence gayet iyi. Yani evet. Çok çok iyi. Yine resmi kıyafetlerimi giydim. Her evde çektiğim videolarda kesinlikle bu sweatshirtümü görüyorsunuz. Çünkü ev içerisinde sadece bunu giyiyorum. Yani farklı şeylerim olsa bile çok sevdiğim için bunu giyiyorum ve aşırı rahat. Hem bol olduğu için rahat, hem çok rahat. <laughs> Neyse, ben artık giyindiğime göre odamı toplayabilirim diye düşünüyorum.